Önden açılacağım abi. Mid'den.
Flash atıyorum.
Mid'den çıkıyorum.
Attım abi. Short kör.
Mid to be flashladım.
<laughs>
<laughs>
B'ye doğru giriyorum. Kimse yok çevrede.
Gir gir gir. Abi
Oha, smoke'tan alıyoruz. Mustafa tara tara.
Ölmüyor bu. Manyak.
Gel uğraşma gel.
Tamam.
Geldi. Önden bir ses diyor ki unlost rank atladı. Hayda, yalnız bir şey demek istiyorum.
atlayamadım.
Ahmet abinin dediği skor tuttu. 16-10 bitecek dedi.
Harbi mi?
Ne zaman dedi?
Aynen.
Ayarlamıştır oğlum o ibne.
En başta dedi ya.
Maçın başında. Maçın başında.
Oha, Ahmet bilmiş beyler skoru. 16-10 demiş.
Kapı dışındalar Ahmet'im.
Ahmet hızlı ilerle, basacaklar şimdi. Bas bas. Korkma.
Sektöre hoş geldin.
Bıçaklar ama. Bıçaklar.
The Gece Avcısı. Hoş geldin. Sonunda amına koyayım, sonunda.
Evet.
Dedim bak bu maç atlıyoruz dedim.
Oldu mu? İşte bu be.
Bak görüyor musun? Kardeşine bak, kardeşine.
Vay! CSGO kasası.
Aynısını yaptırdım.
Abi Mac'ten.
30 liralık kasa düştü lan.
Abi ne dedim?
Oha, 30 liralık kasa mı düştü?
Dedim unlost atlayacak dedim.
<laughs>
Oha, ciddi mi?
Abi
Bravo mu?
Aynen 30 lira kasa abi.
CSGO silah kasası düştü beyler. Efsane kasa. Bak baba atladı, bir şak şak alalım çünkü kıçımızı
Abi hem kasa hem Supreme.
Oyunun ilk kasası değil miydi bu?
yırttık, kıçımızı. Yani sürekli hile geldi 3 gündür ve sonunda atladık. Artık hedef global. Şimdi globale ilerleyeceğiz.
Abi ben dedim.